Kıymetli seyirciler, Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocamızın ilmi müktesebatından istifade etmeye devam ediyoruz. Hocam, dünya hayatında pek çok yanlış yapabiliyoruz. Allah-u Teala'nın yasakları var, bunları biliyoruz. Bazen bildiğimiz halde o yanlışlara düşebiliyoruz. Günahlarımız da çok olduğunu biliyoruz. Bu durumda biz cennete gitmeyi de aynı zamanda arzu ediyoruz. Biz bu günahlarla ne yapacağız?
Efendim şöyle net bir şey söyleyeyim. Önce el insan murakkebun minel hatayı ve nisyan demişler. İnsan hata ile unutmakta mürekkeptir. İnsanın, beşerin tabiatında, fıtratında hata işlemek var. Atalarımız güzel bir sözle söylüyorlar. İnsan beşer, bazen şaşar, hata eyler, üçer beşer. Düz ovada yürürken ayağı sürçer düşer. Hatta bir hadis-i şerif de var. Bu Sünen-i Tirmizi'de Kitab-ül Kıyame'de geçen bir hadis-i şerif. Kullu ibni Adem'e hatta'un ve hayrul hatta'ine ettevvabun. Anladığınız gibi her insan hata eder. Her Ademoğlu hata eder. Hata işleyenlerin hayırlıları, en iyileri tevbe edenlerdir. O halde burada tevbe çok mühim. İşte sizin sualinize verilecek net cevap şu hadis-i şeriftir. Bu Sünen-i İbn-i Mace'nin Kitab-ı Zühd'ünde geçiyor. Ett-tâibu minez-zenbi kemellâ zenbeleh. Çok meşhurdur. Pek çok insan bunu bilir ve okur. Günahından tövbe eden hiç günahı olmayan kimse gibi olur. Fehimciğim, bu Allah-u Teala'nın çok büyük ihsanıdır. Tevbe kapısı kıyamete kadar açık. Kafirler yeis haline gelmedikçe, yeis hali artık ölmek üzere, hayattan ümidini kesmiş, son nefesini verecek, o anda ben iman ettim diyor. Ne gibi?
Firavun.
Firavun boğulmak üzere Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim diyor. Ama bu iman kabul edilmemiştir. Ama Allahu Teala'nın keremine, ihsanına, lütfuna bakınız ki mümin, Müslüman ölünceye kadar tevbe edince o makbul oluyor. Hatta malem yugargır diye bir tabir de geçer. Böyle gargaraya gelmedikçe ayaklardan itibaren can çıkmaya başlıyor.
Ta boğaza kadar geliyor. O son ana kadar müminin yaptığı tevbe kabul ediliyor. Ve bakın efendim hadis-i şerifte اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ, günahtan tevbe eden kemen la zembele, hiç günah olmayan kişi gibidir. Günah işlememiş gibidir. Tamamen siliniyor efendim. Bundan daha büyük ihsan-ı ilahi olur mu efendim?
Tam burada hocam şöyle bir sual akla geliyor.
Ancak tabii
Biz daha önce yurtta kalırken de bir arkadaşımızla bunu yaşamıştık. Şimdi emr-i marufun da üzerimize vacip olduğunu bilerek arkadaşın bir yanlış hareketine ikazda bulunduk. Ya bunu yapmasan falan diye. Bize dedi ki ben bunun tövbesini edeceğim dedi. Tövbe eden günah hiç işlememiş gibidir dedi. Böyle düşünerek günah işlemek meşru mudur?
uygun değil efendim. 5 şeyde acele etmek lazım buyuruyor. 1. Günah işleyince tevbede acele etmek lazım. Her günahtan tevbe farzdır efendim. 2. Vakti gelince namazı kılmakta acele etmek lazım. 3. Misafiri gelince ikram yapmakta acele etmek lazım. 4. Evlenecek oğlu kızı olunca ev vermekte acele etmek lazım. 5. Cenaze vuku bulunca definde acele etmek lazım. Kafirler katafalka filan koyuyorlar. Günlerce bekletiyorlar. Hiç uygun değil. Ölüye ikram bir an evvel defnidir. Peki günah işledik. Tevbe ettik, affoldu. Fakat aynı günahı bir daha yaptık. Bir daha tevbe edeceğiz. Bir daha yaptık. Bir daha tevbe edeceğiz. Ya ben bunu tekrar edip duruyorum. Yani bu Allahu Teala ile istisna etmek gibi olmasın. Öyleyse ben tevbe etmeyeyim hele. O epey bir gitsin demek uygun değil efendim. Günahı işler işlemez hemen intibaha gelip teyakkuz haline geçip müteyakkız olup tevbe etmeli. Hatta şu bile kitaplarda geçiyor Fehimciğim. Birkaç günah işliyor. İçki içiyor, kumar oynuyor, affedersiniz, zina yapıyor. Ya tevbe edeceksek hepsini birden bırakmamız lazım. Yani bazılarını yaparken birinden tevbe etsek olur mu, kabul olur mu dememek lazım.
Bir günahtan tevbe ettiğinde samimi olarak o günahın tevbesi yapılmış olur. Velev ki diğer günahlara devam etse de. Bu bakımdan işte önce zinayı bırakmalı. Sonra içkiyi bırakmalı. Sonra kumarı bırakmalı. Hocam hepsini bir anda bıraksa nasıl olur? Aliyül Ala olur canım. Matlub olan odur efendim. Ama bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş de 3 tane günah söylemiş. Efendim ben bunları terk edemiyorum. Ne yapacağım demiş. Peygamberimiz bir tanesini benim için terk et buyurmuş. Hangisi? Yalanı benim için terk et buyurmuş. Söz vermiş. Fakat sonra ya şimdi Resul Efendimiz şu işi yaptın mı diye sorarsa yalan söyleyemem ben. Yaptım demek mecburiyetinde <laughs> kalırım. Ya bu da çok ayıp olur derken hepsini birden bırakmış efendim. Tevbenin makbul olması kesindir. Ama şartlarına uygun tevbe yapılırsa. Nedir o? Bir, günah işlediğine pişman olacak. İki, derhal o günahı terk edecek. Üç, bir daha o günaha dönmemeye azmen ve cezmen kasteyleyecek. Hatta hadis kitaplarında zâka ta'mel iman veya vecede halavetel iman, İmanın tadını tadar, imanın tadını bulur diye başlayan bazı hadis-i şerifler var. Onlarda şöyle bir ibare geçer. En yekrahe en yaude fil küfri kema yekrahu en yugzefe finnar. Ateşe atılmaktan korktuğu, çekindiği gibi küfre düşmekten korkacak, çekinecek. İşte böyle olursa imanın tadını tatmış olur. Bilal Habeşi Hazretleri o 2-3 dakikada yumurtayı pişiren kızgın çöllerin üzerine yatırıyorlar. 50-60 kiloluk kayalar üzerine koyuyorlar. Efendisi denen adam yoruluncaya kadar vuruyor. Ama ehad, ehad, Allah bir, Allah bir demekten geri kalmıyor. Suheyb-i Rumi Hazretlerine efendisi denen kadın demiri ateşte kızdırıyor, vücuduna bastırıyor. Hani filmlerde filan gösterirler ya, ya öyle ona bakarken bile insan içi dışına çıkıyor, üzülüyor değil mi efendim? İşte o şartlarda Suheyb-i Rumi imanı bırakmamıştır. Ammar bin Yasir Hazretleri hem annesi hem babası Hazreti Sümeyye ve Hazreti Yasir şehit olmuşlardır ama imanlarından vazgeçmemişlerdir. İşte günaha pişman olmak lazım. Günah işlediğine derhal onu bırakmak lazım. Bir daha o günaha dönmemeye azmetmek lazım. Bu Allahu Teala ile ilgili suçlardadır. Allah'ın hakkı olan suçlardadır. Ama kul hakları olan suçlarda bir de kul haklarından arınma, hak sahibiyle helallaşma şartı da vardır. Cenab-ı Hakk'a bu nimetinden, bu ihsanından, bu ikramından, bu lütfundan dolayı da çok şükredelim efendim. Günahtan tevbe edince hiç işlememiş gibi sayıyor, günahları affediyor. Elhamdülillah ala külli hal sivel küfri ve dalal.
Çok teşekkür ederiz hocam. Aklıma şu geldi. Hasan-ı Basri Hazretlerinden bir talebesi nasihat istiyor. Hasan-ı Basri Hazretleri 6 tane madde sayıyor onlara. Onlardan bir tanesi de şuydu. Cebrail Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam senin ruhunu kabz etmeye, canını almaya geldiği zaman ondan tövbe etmek için müsaade iste diyor talebesine. Talebesi de diyor ki ya nasıl müsaade isteyeyim? Azrail Aleyhisselam gelip benden canını alacağım, müsaaden var mı diye sormayacak ki benden buyuruyor. O zaman
İbrahim bin Ethem Hazretleri içinde anlatırlar efendim.
İbrahim ben, evet biz karıştırdık. İbrahim bin Ethem Hazretleri de cevaben buyuruyor ki ne zaman geleceğini de bilmiyorsun, müsaade de alamayacaksın. O zaman tövbe etme vakti, tövbe etme vakti şimdidir.
O zaman hazır ol değil mi efendim?
Yani bir dakikasına, 5 dakikasına değil, bir saniye sonrasına garantimiz yok.
Ya
Ben bu zamana kadar ki günahlarıma tövbe ediyorum. Seyircilerimize inşallah bunu izleyen kardeşlerimiz de şimdi tövbe ederlerse inşallah cennette buluşuruz.
efendim ben de bütün günahlarıma halisane, muhlisane tevbe ettim efendim. Kardeşlerimiz de böyle bizlere de dua etsinler efendim. Yaşımız ileri, yaşı çok olanın günahı da çok olur değil mi efendim?
Estağfurullah. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah-u Teala'ya emanet olun.